Dostlar, arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün omuz günü. Omuzda hem sakatlık riskini azaltacak, aynı zamanda gelişiminize yarayacak dört ya da beş hareketle bugünkü videomuzu bu sırada sürdüreceğiz. İlk hareketten başlayacağız. Umarım bu, bu omuz videosu size faydalı olur. O zaman videolarımıza geçelim. Sevgili dostlar, ilk hareketimiz Machine Shoulder Press. Burada drop set uygulayacağız. Önce yapıyor. Tükendiği noktada bırakıyor ve bir tık daha düşürerek devam ediyor. Biraz daha dar tut ellerini. Daha dar tut. Daha dar tut. Evet, devam. Evet, drop setlerle arkadaşlar gelişim çok daha iyi oluyor. Kası çok daha iyi yıpratıyoruz. Bu hareket birinci hareketimiz, devam ediyor. Evet, sıradaki harekette de arkadaşlar Machine Lateral Raises. Arkadaşlar, bir önceki göğüs videomda da olduğu gibi omuzda da genellikle makinaları kullanıp sakatlık riskini en aza düşürerek nasıl en iyi gelişimi sağlarız, bunları size tanıtıyorum. Burada da ikinci hareketimiz omuz atışta machine oldu. Makineyle yapıyoruz. Gerçekten de gereken etkiyi hissediyorsunuz. Eğer makine yoksa dumbbell'la bu hareketi uygulayabilirsiniz ya da one arm cable yaparak uygulayabilirsiniz. Gerçekten dumbbell'dan daha etkili diyebilirim. Çok iyi yandığını hissediyorsunuz. Devam arkadaşlar. Rope cable raise ön omuz için benim favori hareketlerimden birisi. Vücut stabil duruyor. Tamamen kollar inip kalkacak. Kaldırırken nefes boşaltacaksınız. Ön omuz için tercih edebilirsiniz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar, izole hareketlerde önemli olan çok ağır girmeniz değil. Küçük kas grubunu çalıştırıyorsunuz. Önemli olan burada az kiloyla, ya ideal kiloyla tekrar çok yapıp iyice yanma hissini yaşayıp son tekrarına kadar tüketmek. Arkadaşlar, row makinesinde uzanıyoruz. Arka omuzlar ve sırtın üst tarafı için gerçekten güzel bir hareket. Omuz çalışmalarınıza bu harekette ekleyebilirsiniz. Bu şekilde. Normalde şurada makinesi var ama makine dolu. Biz aynı makinayı dumbbell'a uyarladık. Bunu farklı açılardan, farklı çeşitlerde yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Ee, her açıdan omuzu çalıştırdık. Pres yaptık. Ön omuz dahil bütün omuz çalıştı. Yana açış yaptık, yan omuz. Öne açış yaptık, ön omuz. Arka omuz. Arka omuz yaparken trapezler de çalıştı. Dört temel hareketle gerçekten omuzlarınızın her bölgesini çalıştırabilirsiniz. Drop set yapabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar. Omuz çalışması bu şekildeydi. Dört temel hareketle pres yaptık, omuzun genelini çalıştırdık. Ön omuz daha etkindi. Yana açış yaptık, yan omuz çalıştırdık. Wrap'la ön omuzları parçaladık. Ee, gördüğünüz gibi arka omuzu çok güzel çalıştırdık son harekette. Dolayısıyla arkadaşlar dört hareket yaparak bütün omuzu çalıştırdık. En son harekette trapezlere de hitap etti. Arkadaşlar bunları süper set olarak yapabilirsiniz, drop set olarak yapabilirsiniz. Setleri çoğaltabilirsiniz. Antrenman yaratıcılığı tamamen sizin elinizde. Umarım e, bu omuz çalışma videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz lütfen kanala abone olalım. Beğeniler artsın, aboneler artsın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Paylaşalım omuz çalışmasını. Beğendiniz, beğenmediniz. Siz nasıl omuz çalışıyorsunuz? O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Boom!